Mutfağımızdayız. Ustam malzemeleri hazırlamış, beni bekliyor. Hani diyor ki İlkay Hanım bir an önce gelsin de şu yemeği yapsak. <laughs> Fark ettim ben.
Evet,
Fark ettim. O yüzden hemen atladım geldim.
fark ettiniz, yoksa burada artık böyle bir sağa bir sola dönmeye başlamıştım.
<laughs> Bekleyecektiniz. Hiç ona olur mu öyle? Evet, bugün ne yapıyoruz? Bakıyorum ustam.
Bugün sevgili rahmetli Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın sevdiği bir yemek etli kirde.
Et görüyorum, biberleri görüyorum. Evet. Aa, çok güzel.
Katıldığı bir konuk olarak katıldığı bir programda bu yemeği çok beğenmiş, beğendiğini arz etmiş kendileri. Biraz onun hatırına da olsa bu yemeği yapalım diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Etli kirde.
Bu da demek ki, evet, bu da demek ki bu yemeğimiz yaklaşık 100 yıllık bir yemek.
Evet, evet.
Burada tarih yazıyoruz sayın seyirciler.
Evet, tarihimize sahip.
Yapalım değil mi? Biraz havamız olsun şöyle. <laughs>
<laughs> Tabii ki.
Evet.
Biz kültürümüze, değerlerimize sahip çıkıyoruz.
Efendim yarım çay bardağı zeytinyağımız vardı.
Evet.
Tereyağımız vardı. İkisini birlikte şu an eritiyoruz.
Pekala. Hemen malzemeleri yönetmenim şimdi ekranda verecek. Ben hemen hatırlatmış olayım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 adet kuru soğan, 500 gram kuru kuzu eti, 4 adet yeşil tatlı biber ince doğranmış, 2 adet kırmızı biber doğranmış. Onları da zaten şimdi Ömer gösteriyor, kameraman arkadaşım. 2 adet kırmızı biber dedim, 3 adet domates, 2 yemek kaşığı tereyağı, tuz, karabiber, kekik. Siz şimdi tereyağı, zeytinyağını erittiniz.
Evet. Evet, şu kızgın tarafa hemen soğanlarımı ilave ediyorum.
Soğanları, evet.
Burada tavı iki şekilde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi kızgın tarafa soğanlarımı ilave ettim. Burada hep bizim, diyorum ya, bizim çalıştığımız ortamlarda da zaman tasarrufu hepimiz için çok önemli.
Evet. Evet. Tabii ki.
Bu da bir avantaj. Diğer tereyağımız burada erirken soğanlarımızı attık. Hiç olmazsa ısıya tabi tuttuk. Yavaş yavaş kızartacağız. Bütün malzemelerimiz küçük kuşbaşı şeklinde olacak.
Evet.
Kuzu etimiz, domates, biberlerimiz ve soğanlarımız.
Evet.
Hepsi aynı şekilde doğranacak. Baharat ise sadece tuz ve kekik var ve karabiber var içerisinde.
Evet.
Aslında krep yapacağız bunun için ama biliyorsunuz eskilerde aslında krep değil, bizim kendi Türk mutfağımızda akıtma deriz.
Evet, ben de ona bakıyorum. Evet.
Akıtma deriz, aslında akıtmadır. Krep ise yabancı bir terimdir. Bunu da belirtmiş olalım.
Akıtma yapacağız.
Akıtma yapacağız. <laughs> Evet.
Evet, akıtma yapacağız. Dilimiz.
Soğanlarımız biraz sotelensin.
Evet. Evet, o sotelendikten sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz galiba.
Evet.
Hemen.
Hemen etlerimizi yine kenardan ilave edelim.
Evet.
Yarın yeni bir konuğumuz var.
Aa, çok güzel.
Nereden?
Nerede?
Tahmin edin nereden İlkay Hanım?
Yine aynı liseden mi? Liseden mi?
Bolu?
Bolu. Bolu'dan mı?
Yok <laughs> yönetmenim, bilemediniz.
Bolu'dan mı? <laughs> Ümit bilemedin.
<laughs> Madem Bolu, şey demek istiyor herhalde, bu işin kökeni Bolu'dan mı geliyor demek istiyorsun sayın yönetmenim?
<laughs> Aynen diyor.
Aynen diyor kendileri.
Aynen diyor.
Sevgili yönetmenim Ümit Sabancı, yanılıyorsunuz, yanınızı buradan şu an beyan ediyorum. Burada bir Atatürk'ün 100 yıllık yemeğini yapıyorum ve ben bir Diyarbakırlıyım. Artık Bolu devri bitti lütfen. <laughs> Kendim tabii şaka bir yana, kendi meslektaşlarım içerisinde de bu işin esprisi vardır.
<laughs> Torbalı'dan mı? Evet.
Hakikaten Bolular bu işte bir ön plana çıkmışlığı vardır. Bunu inkar etmemiz mümkün değil.
Oo, çok güzel.
Sağ olsun katkılarından dolayı Türk mutfağında büyük katkıları vardır. Evet, yarınki misafirimiz Torbalı'dan, meslek lisesinden bir öğrencimiz var.
Aa, evet, Ayşenur gelmişti geçen hafta.
Evet.
Yarın da kim geliyor?
Yarın Büşra geliyor.
Büşra geliyor. Bakalım Büşra bize ne yapacak? Ayşenur bize bayat ekmeklerden börek ve tatlı yapmıştı.
Yine aynı kitaptan, yine aynı kitaptan.
Aynı kitap. O bayat ekmekleri işlemeye devam edelim.
Evet.
Hakikaten bu çok önemli çünkü.
Yine aynı kitaptan çalışacağız.
Böreği herkes çok beğenmiş bu arada. Bayat ekmekle böreği.
Beğenmemek mümkün değildi zaten.
Ay evet, gerçekten çok güzeldi.
Gerçekten güzeldi. Samimiyetle söylüyorum. Gerçekten çok güzeldi.
Ekmek israfına son diyoruz. Biz de burada izleyicilerimize tabii ki bu konu hakkında bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Hafta sonu ise hemen bir ufak duyurumu da ben yapayım. Hafta sonu Cuma, Cumartesi, Pazar İzmir Fuarı'nda yemek yarışmamız var. Liseler ve üniversiteler arası yarışmamız var.
Aa, çok güzel.
Halkımızla izlemek isteyenler de değişik yemekler görmek isteyenler. Özellikle biz Cuma günü Ege mutfağını işleyeceğiz. Ustalarımızla. Cuma günü ustalarımız yarışacak. Cuma, Cumartesi, Pazar 3 gün. Cumartesi, Pazar ise liseler ve üniversiteler yarışacak.
Oh, bu hafta bayağı bir etkinlik var aslında, biliyor musunuz?
Evet.
Yine yemek üzerine Peryön'ün de hazırlamış olduğu bir etkinlik var. O da Cuma ve Cumartesi günü Mimarlar Odası'nda.
Evet, şu an yeşil biberi ekledik, kırmızı biberi ekledik.
Yeşil biberi ekliyorsunuz. Kırmızı biberi eklediniz.
Gördüğünüz gibi hepsi aynı boyda doğranmış şeklinde.
Evet. Evet.
Biberlerimiz de hafif piştikten sonra domateslerimizi atacağız.
Evet.
Ve en son tuz, karabiber, keki ilave ettikten sonra diğer arada ise krebimiz var, akıtmamız var yani <laughs> akıtmamız var.
Akıtmamızı, akıtmamızı. <laughs>
Akıtmayı yapacağız. Ve şu an iç malzememiz hazırlanmak üzere. Daha sonra ise krebi oluşturarak, akıtmayı oluşturarak takılıyorum ben.
Evet.
<laughs>
Evet.
Bir yemeğimiz olacak. Daha sonra ise bir de tatlımız var. Tatlımız kolay, pratik olduğu için onu daha sonra birlikte hazırlayacağız yine İlkay Hanım.
Tabii ki yardım edeceğim. Bakıyorum zaten ben kopya çekiyorum böyle listeden.
Kenardan kenardan biliyorum bir sallanmalar var.
<laughs> Bakıyorum ne yapacaksınız diye.
Sola sola sağa doğru.
<laughs>
Meğerse sağa doğru giderken yazıdan kopya çekiyormuş.
Bakıyorum ustam ne yapacak ileride.
İlkay Hanım, kopya çektiniz mi hiç okullarda? <laughs>
Ben mi? Bir kere çektim. Ne yalan söyleyeyim.
Bir kere.
Evet, bütün okul hayatım boyunca bir kere çektim.
Ya bir öğrenci en az 3-5 kere çekmiştir.
Yok, ben bir kere çektim. Ben hep çalışırdım da sayısalcı olmadığım için matematikten hiç anlamazdım.
Evet.
Matematikten kopya çektim. Çünkü takdiri kaçıracaktım. <laughs> Evet, itiraf ediyorum, itiraf ediyorum sevgili seyirciler. <laughs>
Tabii geç kaldık, artık devir geçti ya.
Geçti.
İtiraf et, ne olacak ki?
<laughs> İtiraf ediyorum.
<laughs>
Hayır, gerçekten derslerime çok düzenli çalışan bir öğrenciydim ben. Ama nedense matematiği hiç anlamazdım. Sayısalcı değilim. Matematikten bir kere kopya çektim çünkü takdiri kaçıracaktım. Onu kaçırmak <laughs> istemedim ve çektim.
Aslında ben kopya çektiğinize inanıyorum.
<laughs>
Neden inanıyorum? Burada sayın seyirciler, bir iki tarife baktıktan sonra yapılışını dahi burada ilk defa yaptığım yemeklere rağmen kendisini çok bilmediğini çok eminim.
O hemen kalıyor.
İlk defa görmesine rağmen tarifleri, ölçülerini, yapılışını bir kere de keşke benim hafızam sizinki kadar olsaydı.
Sağ olun. Estağfurullah, estağfurullah.
Evet. Şimdi domateslerimizi ilave edelim.
Evet, burada domateslerimiz ölürken biraz daha çabuk öldürmek için tuz ve baharatlarımızı ilave edebiliriz.
Araya geçeceğiz çünkü.
Evet. Biraz karabiberimizi ilave edelim.
Aradan sonra da İstanbul'dan konuğum var. Evet, DJ Hakan Küfündür bizlerle birlikte olacak.
Evet, kekik biliyorsunuz muhteşem bir şey.
Evet.
Şöyle hafif sallayalım.
Evet.
Evet. Yaklaşık bir 8-10 dakika bu şekilde kavurmamız olacak. Böyle kavurduktan sonra soğumaya alacağız. Daha sonra ise akıtmayı yapmak üzere buluşalım diyorum İlkay Hanım.
Pekala, ben de çok teşekkür ediyorum. Size kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Zannediyorum kısa bir ara. Mutfağımıza geldim. Hemen bakıyorum. Akıtma için malzemelerimiz hazır.
Malzemelerimiz hazır.
Evet, hemen bakıyorum. Ustam ne güzel de hazırlamışsınız. Yani sırf program bitiminde ikram edilecek sunumu hani hazırlıyorsunuz. Ona bir şey demiyorum da Allah aşkına böyle yani yemek yapacaksınız. <laughs> Daha pişmemiş haliyle de hazırlıyorsunuz.
Maydanozu şöyle gösterelim.
Evet, maydanozu da gösteriyorum ustam.
Baksanıza suda, evet.
Yani yemeği yaparken bile zevkle yapıyorsunuz.
Tane tane ne güzel. Yapıyorum. Az önce onu konuşuyorduk arkadaşlarla. <laughs>
<laughs> Vallahi. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi hemen pratiğe dökelim.
Bana görevler düşüyor mu?
Biberlerimizi size göre bir şeyler illaki olacak.
Olacak, pekala.
Hemen bir robotumuz var. Robotumuza biberlerimizi koyduk.
Evet.
Maydanozlarımızı koyuyoruz.
Evet.
Bir su bardağı süt içerisine ilave edeceğiz.
Evet.
İlkay Hanım, neden boş duruyorsunuz? İlkay Hanım.
Ben bekliyorum böyle uslu uslu.
İlkay Hanım.
<laughs>
Burada 2 yumurta, yarım su bardağı süt.
Hemen çırparım. Hemen.
Evet. Onları karıştırdıktan sonra lütfen unu ilave edelim.
Tabii ki. Tabii ki ustam.
Ben ise robottan malzemelerimi hemen çekeyim. Geliyorum yanınıza.
Böyle daha keyifli oluyor. Evet. <laughs> Çilekli süt gibi oldu.
Benim işim bitti. Siz hazır mısınız?
Aa, benim de bitti. Benim de bitti. Hemen onu ekliyorum. <laughs>
Daha un yok ortada. Olmadı. Şimdi oldu.
Ama çok güzel olsun diye böyle yavaş yavaş yapıyorum ben. Hemen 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 oluyor. Hiç merak etmeyin. Bu arada Babacan birden mi atalım?
Birden atalım onu. Onu komple atalım. Evet.
Pekala.
Tamam.
Babacan Pesenkurdu'ya soracağım. Kitapta süpersiniz. <laughs> Süpersiniz öyle çünkü. Mutfakta nasılsınız?
Harikayım.
Tabii canım.
Gerçekten mi?
Sayın Babacan öyle harika demek olmuyor değil mi?
Aa.
Biz nice belediye başkanlarını aldık buraya sınava tabi tuttuk.
Ya
Buyurunuz.
ben
Zorlanmayasınız.
Buyurunuz. Lütfen buyurunuz.
yemek konusunda harikayım.
Ha, yemek yeme konusunda.
Yemek, evet.
Şimdi oldu. <laughs>
<laughs> Yani <laughs> bütün dünya mutfaklarını, dünya lezzetlerini özellikle takip ediyorum yani.
Afiyet olsun. Ha, biz de zannettik ki mutfakta hadi.
Sıkı takipçinizim.
<laughs>
<laughs>
Hani biz de hani zannettik ki mutfakta hani giriyorsunuz, yapıyorsunuz.
Ben <laughs> herkes kendi işini yapsın.
<laughs> Yumurta.
O da o iş değil.
<laughs> Ama yemek yemek de önemli.
Anlaşıldı.
Tabii canım.
Keyif almak da önemli. Yani.
O konuda iyiyim. Gerçekten iyiyim yani.
Evet. İlkay Hanım, ben biraz devralayım, şöyle bakayım nasıl becerebildiniz mi diyeceğim.
<laughs> Ama bir dakika, ben Babacan Pesen Kurdu'yla sohbet ederken ihmal etmiş olabilirim.
Yok.
<laughs>
Yok, ben İlkay Hanım boşuna buraya almıyorum biliyor musunuz Sayın Babacan?
Aa, güzel çırpmışım.
Boşuna hakikaten. Hani boşluğunu yakalamaya çalışıyorum, o da olmuyor.
<laughs> Önce görevimi yaparım. Ben okulda da öyle. Önce dersimi yapardım, ondan sonra.
Onun için bir kere kopya çektiniz biliyorum.
Bu arada evet kopya çektim.
<laughs>
Vallahi hemen arkadaşlar bana mesaj atmışlar seni kopyacı diye. Ya hayatımda bir kere kopya çektim. O kopyadan da 100 aldım Allah'tan. <laughs> Tabii iyi bir şey değil, aman gençlere, çocuklara kötü örnek olmayalım.
Evet, bu arada tavamızı koyduk.
Evet, bu da hazır ustam.
Akıtma için ısıtıyoruz.
Evet.
Yağımız hafif ısınsın. Sadece tavadan hafif bir buhar kalktığını görmemiz lazım akıtmayı koymadan önce. Ben son kez bir elden geçirmek istiyorum izninizle.
Tamam, evet. Buyurunuz. Estağfurullah.
Elinize sağlık. Sanki biraz cıvık gibi bir yemek kaşığı un ilave etmek istiyorum.
Çocuklar için de hakikaten çok sağlıklı. İçerisinde maydanoz var, yeşil biber ve kırmızı biber var, süt var değil mi ustam?
Evet. Şöyle bir kez daha göreyim.
Hakikaten çok az belki de.
Çok az, evet.
Akıtma yapıyoruz sevgili seyircilerimiz. Özel.
Burada belki izleyicilerimiz unu koyduktan sonra bir pürtüleşmenin yaşını sorabilirler. Doğaldır sormaları ama burada malzemelerimiz olduğu için iyi bir çırpma yoluyla bunu ortadan kaldırırız. Ya, tavamız da yavaş yavaş ısınmaya başladı.
Evet.
Ben şöyle tutayım.
Buyurunuz. Evet. Karıştırayım mı?
Şöyle bir.
Evet.
Bence bu yeterli olacaktır.
Evet, etli kirdemiz için önceden zaten malzemelerimizi hazırlamıştık. Tereyağı ve zeytinyağını eritmiştik. Soğanımızı biraz soteledik, eti ekledik. Kırmızı ve yeşil biberi ekledik. Daha sonra domatesimizi onu bir kenara koyduk.
Ben biraz da
Şimdi akıtmamızı yapıyoruz ustam. Yaklaşık 2 kepçe. Tavaya göre tabii ki değişkenlik gösterir bu.
tabii değişkenlik gösterebilir.
Onu da hatırlatalım.
Evet. Kıvamımız şu an güzel olmuş. Yeterli.
Evet.
Ocağımızın altını hemen kısalım. Evet. Görünüm nasıl İlkay Hanım?
Vallahi çok güzel ustam.
Değil mi?
Evet evet, yönetmenim de gösteriyor şu an.
Gerçekten muhteşem.
Gerçekten çok güzel. Ellerinize sağlık.
Evet, şuradan bir de tahta spatulamızı alalım.
Vallahi afiyetle yiyeceğiz. Efe Mete Aydemir bekliyor mutfakta yemeği. Babacan Pesen Kurdu bekliyor. Çok iyi bir yemek yiyen biri olarak. <laughs>
Sayın Babacan nasıl gözüküyor? Gerçi ekrandan görebiliyorsunuz herhalde.
Evet.
Şöyle biraz da canlı canlı gösterelim. Buradan Babacan Bey.
Evet.
Nasıl, canlı mı, güzel mi?
Güzel değil mi?
Yayın bir an önce biterse seviniriz.
Bitsin. <laughs>
<laughs>
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Evet, gerçekten çok güzel. Renkler de böyle çok hoş. Beni ye diyor. Yiyeceğiz.
Evet. Sayın Babacan'ı bekletmeyelim mi acaba?
Pekala, siz onu zaten...
Krebimiz bu şekilde ters düz biraz pişireceğiz. Tek tek bir pişireceğiz.
Tamam, onları zaten yönetmenim ve kameraman arkadaşım Ömer de ara ara gösterecek.
Hı hı. Evet.
O zaman size kolay gelsin diyorum.
Tamam.
Sonra program sonunda tekrar döneceğiz.
Belki izleyicilerimiz tatlıyı merak edecektir.
Reklam kaçtı?
Evet, tatlıyı.
Tatlımız bir son 10 dakika, eğer arıza problem aksik olmaz, son 10 dakikada hem yemeğimizi hem tatlımızı birlikte yapacağız. Pratik güzel bir tatlımız var. Kaçırmayalım. Tabii mümkün değil. Babacan'dan sonra buradayız.
<laughs> Ay, tatlı 10 dakikada olacak mı?
<laughs> Tabii.
Ben dedim ki tatlıya başlamadık. Aa, güzel bir şey.
Evet.
Zamandan tasarruf. O zaman buradan hanımlara beylere de söylemiş olduk.
Zamandan tasarruf.
10 dakika içerisinde tatlı hazır olacak. Evet, o zaman sohbet köşeme geçiyorum. Rakiye de burada çekilecek. <laughs> Babacan Pesen kurdu, mutfağa alalım sizi. Evet, bakıyoruz.
Her şey dökülüyor ya.
Oo ustam, hemen tatlıya geçeceğiz. Yetişecek. <laughs>
Düştü artık.
Ay o kadar güzeldi ki, muhteşemdi. Rakiye de. <laughs> Bakıyorum ustam. Oh, krepimiz hazır. Şimdi hemen tatlıyı yapacağız.
Evet, tatlı için hazırlık yapacağız ama şöyle etimizi ilk önce biraz ısıtalım.
Hemen bakıyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Yağımız ısınıyor tatlı için.
Vallahi Babacan Pesen Kurdu'yla Efe Mete Aydemir bekliyor. Bekliyor, ben farkındayım. <laughs> Her şeyin farkındayım. Murat ben de bekliyorum diyor.
Evet, ilk önce
Reji bekliyor. <laughs> Hepimiz bekliyoruz. Ustam ben bir şeyler yapayım.
şöyle yapalım. Olur.
Ne yapayım?
Ne yapalım?
<laughs>
Şuradan bir kalıp daha keselim.
Tamam.
Siz eti karıştırabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki, tabii ki.
Şöyle bir kalıp daha krep alacağım.
Evet. Ustam onu da böyle güzel güzel kesiyor. Evet, burada kesmişsiniz. Hemen gösterelim şöyle. Evet. Kare kare şeklinde. Yufkalarımız var. Değil mi ustam?
Evet, yufkalarımız var. Sessizlik bürüdü değil mi? <laughs>
Evet, ben bakıyorum o tarafta. Gerçi Ömer gösteriyor.
Evet. Şöyle birkaç tanesini alalım.
Bir taraftan böyle etimizi tekrar ısıtıyoruz. Bir taraftan yağımız ısınmış. Bir taraftan bakıyorum.
Kısabiliriz.
Suyumuz galiba değil mi ustam?
İlk ocaktaki yağımız.
Evet.
Böreklerimizi kızartacağız. Sigara böreklerimizi. Aslında tahinli börek yapıyoruz.
Oo.
Evet.
Güzel olacağı benzer.
Siz onu karıştırırken, evet.
Tam kış tatlısı.
Hemen bu taraftan tabağımızı yavaş yavaş hazırlayayım.
Evet.
Evet, Ömer gösteriyor zaten.
Evet, tabana bir adet krep koyduktan sonra evde farklı tabanlar kullanabilirsiniz. Evet İlkay Hanım, yavaşça istiyorsanız bir yemek sosu, yemek kaşığı kullanın.
Olabilir. Hemen içine koyacağım değil mi?
Şöyle. Evet. Siz onu koyarken
Evet, ilk defa son <laughs> şekliyle <laughs> ben yapıyorum. Evet. Babacan Tesen kurdu nasıl?
Vallahi ben bitiş noktasını heyecanla bekliyorum.
Heyecan. <laughs> Hemen şöyle. Ömer de gösteriyor. Vallahi son şiirinizle, yazınızla güldürdünüz beni. Demek ki arada böyle hakikaten biraz böyle duygulanacağız, biraz böyle güleceğiz. İnişli çıkışlı bir grafik.
İlkay Hanım koydunuz.
Çok mu?
Hemen ben devralıyorum sizden.
Ama ustam demediniz ki bana yani.
Haklısınız. <laughs>
Şimdi koy dediniz, ben de koydum.
Evet.
Neyse alırız.
Burada katmanlar olacağı için tabii siz şiirlerin etkisinde kaldınız herhalde ondan.
Ha, tamam alırız alırız, hiç önemli değil. Ben tabii Raki 7'de kaldım. <laughs>
<laughs> Hakikaten Sayın Babacan nasıl bir şeydi o?
Çok güzel ya.
<laughs> Bravo.
Gerçekten kaleminize, yüreğinize sağlık diyorum.
Evet. Birinci katmanın üzerine ocağımızı kapatabiliriz.
İnce yapılması gerekiyordu. Hani ben zannettim doldurayım hani. Benim suçum değil ama değil mi?
Yok, benim suçum tamamen.
<laughs> Estağfurullah. Hah, şimdi anladım.
Üzerine ikinci katman krebimizi koyduk. Daha sonra ise İlkay Hanım'ın fazla koyduğu etleri <laughs> tekrar geri boşaltıyoruz.
Yine bir ince koyacağız.
Eli bol.
<laughs> Elim bol, elim bol doğru.
Eli bol.
<laughs>
İlkay Hanım, boş olduğunuz bir gün size misafir gelelim lütfen.
Tabii ki her zaman, her zaman beklerim. Ama tabağa koyduklarım hepsini yiyeceksiniz. Yok öyle ben.
Ya.
Tatlıyı yarın mı yapalım? Bilmiyorum.
Peki tatlıyı yarın yapıyoruz. Evet.
Evet.
Bir kalıbımız vardı. Üzerine bastıktan sonra yavaş yavaş çıkarıyoruz.
Evet.
Aldık.
Oo, evet.
Vay arkadaş ya.
Yoğurdumuz vardı.
Evet.
Evet, madem öyle İlkay Hanım şurada
O zaman.
tereyağımızı büyük ocağımızda hemen ısıtalım. Pul biberimiz var.
Evet, hemen var burada.
Sarımsağımız vardı, ilave edelim.
Hemen. Pul biberi de ekleyeyim mi ustam?
İlave edebilirsiniz, tamam.
Şimdi sonra sonra yapıyorum. Ne olur ne olmaz. <laughs>
Yoğurdumuz da burada. Sütten ağzı yanan <laughs> yoğurdu yani.
Yok.
Evet, bir köşeden bir köşeye yoğurdumuzu şu şekilde akıtmamızın üzerine yoğurdu da akıtarak ve
Üfleyerek. Evet. Hemen. Oh oh oh.
maydanozdan bir dal koparalım mı İlkay Hanım?
Tabii ki.
Süslemek için.
Evet.
Artık onu yaparsınız. <laughs>
<laughs> Aşk olsun. <laughs> Ama yani ne yapayım, ne diyeyim şimdi? Şimdi süslerken de bir şey değil mi? Kızmayın yani. <laughs>
Zordur, bir ustanın yanında çalışmak zordur. Hiçbir şeyi beğenmez. <laughs>
Evet hani yani keşke bileydim, ben bir kursa falan gitseydim.
Burası zaten kurs. Ne yaptın? <laughs> Ben sadece kopardım. Sadece koparın dedim.
<laughs> Ama döşeyin de. <laughs> Bugün bomba üstüne bomba mı yapayım?
Evet, harikasın.
Alırız ustam. Hayır alırız, hiç önemli değil lütfen.
Tamam. Evet. Yok, elinizde tutun.
<laughs> Yok yok tamam tamam, ben onu ayırdım, başka koparırım.
Ve şu şekilde üzerine bir tereyağı aktıktan sonra sadece küçük bir dal.
<laughs> Pekala. Buyurunuz.
Sizin gibi çiçek gibi olsun şurada.
Ay ay ay, çok teşekkür ederim.
Vay.
<laughs> Neyse kızmamıştım ama neyse. <laughs>
Bayanların gönlünü almak biraz böyle kolay olsa gerek.
Benimki çok kolay. Vallahi çok kolay. Hemen.
Evet, etli kirdemiz bu şekildeydi.
Evet.
Tatlımızı yarına bırakıyoruz.
Aa, çok güzel oldu. Evet, hemen hızlı hızlı anlatalım.
Hemen yapımını bir kez daha anlatalım.
Evet, anlatalım.
Krep için gerekli olan malzemeleri, ilk önce biberlerimiz vardı. Biber, maydanozları ve su bardağı sütü bir robota koyuyoruz, çekiyoruz. Diğer tarafta ise 2 yumurta, yarım su bardağı süt ve 1 su bardağı unu karıştırdık. Ve çektiğimiz robottaki malzemeleri ilave ederek ve tuzumuzu hafif ekleyerek bir krep harcı elde ettik. Daha sonra ise bir tavada hafif yağlama yaparak tavayı hafif yağladık.
Ellerinize sağlık.
Bitirmedim İlkay Hanım. <laughs> Tavayı hafif yağladık.
Oo.
Krep akıtmamızı 2 kepçe ya da 1,5 kepçe tavanın büyüklüğüne bağlı. Çift taraflı pişirdikten sonra soğutmaya aldık. Harcımız vardı. Harç için gereken malzemeler zeytinyağında, tereyağı karışımının içerisinde. İlk önce soğanlarımızı, sonra etlerimizi, sonra biberlerimizi, sonra domateslerimizi, tuz, karabiber, kekiği de ilave ederek bir sote haline getirdik. Ve az önce gördüğünüz gibi katmanların arasına koyarak ve katmanların arasına da kreplerimizi akıtmamızı yani koyarak en son ise üzerine yağ, düzeltiyorum, yoğurt ve tereyağı, soslu tereyağımızı ilave ederek Atatürk'ün sevmiş olduğu etli kirde yemeğimizi bu şekilde hazır hale getirdik. Afiyet olsun diyorum efendim.
Ellerinize sağlık, huzur içinde yatsın. Ustam yazdım bir kenara. Eti fazla kaçırdım, kızdınız. Maydanozları koydum, kızdınız.
Programdan sonra ben İlkay Hanım'ı yemeğe götüreceğim. İnşallah barışırız.
<laughs> Küsmedim ama hakikaten iyi bir öğrenci olmaya çalışıyorum. <laughs> Çok teşekkürler.
Yok, şaka bir yana harikasınız. Gerçekten teşekkür ederim.
Gerçekten sağ olun. Çok teşekkürler.
Bunlar tamamen bir espri tabii ki.
Ellerinize, tabii ki ellerinize, kollarınıza sağlık diyoruz.
Sağ olun.
Harikaydı. Evet, huzur içinde yatsın atamızda diyoruz.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Atamızın sevdiği yemeği yaptığınız için de. Ellerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet, programımızı bitireceğiz. Bitireceğiz ama Babacan Pesen Kurdu'ndan bir tane bir şey daha, bir şey daha <laughs> dinleyelim diyoruz. Evet, sevgiler diyoruz. Müziğimize vakit kalmayacak galiba. Geçeceğiz. Tamam, tamam o zaman. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı günler. Babacan Pesen Kurdu'ya çok teşekkür ediyoruz. Ayık ol Sebastian diyoruz. Ve Efe Mete Aydemir'e çok teşekkür ediyoruz. Ve programımızın sonunda sizi Efe Mete Aydemir'le baş başa bırakacağız. Hoşçakalın.